Evet dostlar, herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine uzun bir aradan sonra bir vlog çekmeyelim mi yavrularım? <laughs> Şurası da Kız Kalemiz. Gidiyoruz, çıktık, güzel bir tatil geçirdim. Yani gerçekten çok güzel bir tatil geçirdim çünkü günü birlikte. <laughs> Her neyse. Gidiyoruz işte, yavaş yavaş geldik. Gecenin bir vakti geldik. Bir gün durduk durmadık. Yarım saat yüzdük yüzmedik. Bir iki mekana girdik, eğlendik. Yani maksat bizimkisi yol yapmaktı. Bence güzel de yol yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle deniz kenarından. Ee, millet uçuyor, uçuyor, uzaya çıkmış. <laughs> Biz hala gidiyoruz. Biz de uçuyoruz oğlum. Biz de uçuyoruz. Küçükken pilot alacaktım. Sonra motora bindim, uçmaya başladım. <laughs> Yo öyle değil. Küçükken motorcu şey dur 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 baştan. Ee, küçükken pilot olacaktım arkadaşlar. E sonra motorcu almaya karar verdim ve şimdi uçuyorum. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Çok eğleniyorum lan. Baksana. Şşt, bakayım kayıtta mıyım? Bazen o saçma sapan şeyler oluyor. Ee, her şey mükemmelken bir bakıyorsun kayıtta değilsin. Şaka gibi değil mi? Ama gerçek. Bu da bizim bir gerçeğimiz. Bu arada N iki yüz elli ile güzel yol yapılıyor. Yani ee, ilk başta eleştiriyordum falan da. Yo, gayet iyi, mutluyum. Ee, niye eleştiriyordum? Ee, sürekli iki kişi gidiyordum. İki kişi gittiği zaman uzun yolda berbat. Onu söyleyeyim. İki kişiyi kaldırmıyor ama tek kişi bir sefer geldim. Ee, gayet iyiydi, eğlendim, mutluyum. Ee, iki kişi geldiğim için sıkıntı yaşamışım yani, onu anladım. Ee, uzun yolda beğendim yani. Yani bas, bu arada tap gaz gittiğin zaman R yirmi beşten fazla yakıyor. N iki yüz elli, haberiniz olsun. Ee, bir R yirmi beş bir N iki yüz elli geldik. Ama e, şöyle bir şey var. Ben yüz on falan e, git. Ananı lan, buralarda da korkuyorum ha. E, yüz on falan git, e, şey olursun yani. Hmm, az yakar. Hani ben yüz on bana yetiyor falan diyorsanız yüz onla süper gider. Az yakar, çok kaçar. Ee, ama yüz yirmi yüz otuz falan geldim. R yirmi beş benden ee, Arada yani Mersin'den buraya ne kadar şey Mersin'den Antep'e ne kadar oynamıştır? yetmiş lira oynamıştır. Bir şey değil de sadece bilgi amaçlı söyledim. Ee, insanlar tatilde anasını satayım. Biz günübirlik geldik gidiyoruz. Hiç gelmeyenler de var şimdi. O, o da ayrı bir şey, halimize şükür. Meltem Hotel. Hotel ama otel değil. Cam otelmiş burada. Senin de şansın oldu mu? Senin de kahrın oldu mu? Yol kalabalık oluyor genelde. Ama benim gelirken de <laughs> lan gelirken ne oldu biliyorsunuz mu? Bir ta- dört tane genç e, Renault Murat Bey'e binmişler, tamam mı? O Murat Bey'in hashtag, hatchback kasası var ya, hiçbir şey de söyleyemedim, konuşamadım yalnız, o da ayrı bir konu. E, onun hatchback kasası var ya, bir de ayağını çıkarmış. Ben de gittim yanaştım, ayağını falan gıdıklıyorum. Böyle saçma sapan <laughs> bir olay oldu. O bana el sallıyor geçerken. Ben ona geri el sallıyorum falan. Böyle saçma sapan bir anım olmuştu. Abicim ne yapıyorsun? Önüme önüme kırıyorsun. Bir tanesi bize çarpıyordu yolda. Allah'ım ya Rabbim, böyle bir dönüş. Abi dönerken sinyallerini kurban olayım bari anlayalım lan. Sinyali de yani dönerken değil de bir elli metre falan geriden verirseniz hani en azından döndüğünüz anlaşılsın. Adam pat dönüyor ananı avradını. E lan şeydeyiz, otobandayız. Yani ne gerek var abi ya, ne gerek var yani, gideceğin yere yarım saat geç git. Benim hızım iyiydi Allah'tan, ben güzel frenledim. Yani hızlı olsam e, ne kaç gidiyordum, yüz on falan yüz yirmi falan gidiyordum orada. Hani yüz altmış yüz yetmiş olsam kesin kaza yapardım. Zaten kazaların yüzde sekseni biliyorsunuz hızla alakalı. Ee, yani şöyle söyleyeyim, hani hızla alakalı falan değil diyenler çıkacak. Neyse önce şuraya bakalım. Hızla alakalı değil falan diyenler çıkacak. Bence saçmalamayın. Yani on kilometre hızlı gittiğinle on kilometre düşük gittiğin arasında frenleme sisteminde o kadar fark ediyor ki tepkimen, reaksiyonun, refleksin, her şey çok fark ediyor. Hani yani sözde herkes her şeyi biliyor ama öyle değil yani, kusura bakmayın. Hız limitleri önemli. Evet, <laughs> tamam, çok böyle <laughs> limitlere falan uymuyoruz ama bunu da bilmekte fayda var.
Abi hayat güzel. Bayramın üçüncü günü çıktık geldik. E, gazladık. E, gidiyoruz. Yol kalabalık, dikkatli gitmek lazım. Bayramda ah bir arkadaşımızı kaybettik. Yani Antepli bir e, dayı yiyen gidiyorlar. Öküzün biri önlerine kırıyor. E, muhtemelen hızda yine az önce söyledik ya yüz altmış yüz yetmiş falan var. Ve hani artık bilmiyorum ya, adam tırla dönmeye çalışıyor. Adam tırla dönmeye çalışıyor yani. İleriden dön, sağdan gir, soldan gir, sen de bana bakma lan. Ee, ileriden gir, sağdan gir, soldan gir. Ya bilmiyorum ya, bazen olmuyor bir tanem, ne yapsam olmuyor. Sen bak ilerideki dönecek. Yavaş yavaş. Hiç yani aralara girmeyeceğim. Arkadaşım girebilir. Ben girmeyeceğim mesela. Çünkü bu yol e, bence tehlikeli bir yol ve kazaya elverişli bir yol. Yani trafik tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ben normal seksen doksan zorluyor beni. Yol açık olur, biraz basarım, onda sıkıntı yok. Ama bak mesela şu an biraz arttırabilirsin. Ama hiç zorlamayacağım yani, hiç hiç gerek yok. Yol virajlı, e, asfalt kaygan. Bak trafiğe bak mesela, her an her yerden sağdan soldan adam çıkabilir. Hiçbir şey söylemiyorsun. Artık tecrübe e, devreye giriyor. Ha, ne kadar tecrübeli olursan ol, kaza geldiği zaman kaçınılmaz. Mesela bu arkadaş niye oradan gitti? Buradan devam edebilirdi. Bazen mesela şurada otobüs duruyor. Yani tecrübe yani, biliyorsun oradan adam çıkacak yani, artık biliyorsun yani, oraya gelince dur. Mesela otobüsün önünü görmüyorsun. Oraya gelince dur abi, yavaşla. Önemli değil. Hani on dakika geç git. Cidden diyorum, oradan illa biri çıkıyor. Bak çarpıyorsun, ondan sonra senin orada ne işin var? Benim burada ne işim var? Mesela buraya yasak. Benim burada ne işim var?
Ben de bunu niye anlattım ki şimdi? Neyse ya, laf olsun torbada olsun. Abi çok kalabalık yalnız, baksana. Hop, bura ne? Gidiyoruz, yanıyorlar. Dararara pam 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 pataratatap tap tap tam. Bak motor bisikletin avantajları görüyorsunuz mu abiler? Bay bay. Hepinizi ge- <laughs> Pat. Motorun avantajları. Ray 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 ray. Evet abicim, üç şeritli yolda tek başınıza gittiğiniz için hepinizi de tebrik ediyorum. Bu, bu buradan çıkmaz. Çıktı lan. Olmuyor bir tanem, ne yapsam olmuyor. Sensiz yerim. Şunu biraz aşağı indirsek ne olur ki? Çok indirdik. Bence şu an iyidir diye düşünüyorum. Nere baksam gözlerim seni arıyor. Nere baksam gözlerim. Ha? Işık var. Ha? E ben geçerim o zaman. Kızlar. Ba ba pam. Da arkadan bak bak ölümüne geliyorlar. Bir kabul edelim. Aa, hadi söyle biz de bilelim. Senin bana kim kavuşturuyor?
Bir gün şöyle bir video çekeceğim. E, trafikte hani motor nasıl sürülür, ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım, nasıl sürmemiz lazım, aralardan nasıl girmemiz lazım? Ee, yani giriyorsun abi, girmiyorsun diye şimdi herkes dört dörtlü kullanıyor diye bir şey yok. Ama hani e, en az hasarla en az e, şeyle nasıl çıkarız? Ben, ben mesela grup sürüşlerinde böyle şey yapıyorlar, sevmiyorlar, basmıyorum, bilmem ne yapmıyorum. Ben tek başımayken basıyorum çünkü grup sürüşünde adam profesyonel değil, ben profesyonel değilim. Pat yanımdan bir geçiyor bazen biri, pat öbürü geçiyor yanımdan. Ee, yarışmıyorum, etmiyorum sonuçta, ben gazlamaya çıkıyorum. Hani o an ben de bir tepki versem patladık abi. Ee, o yüzden her zaman her yerde her şeyi güzel bir şekilde sürmeye veya e, güzel bir şekilde değil de pat diye sürdüm, ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım demeye hiç gerek yok. Abicim. Aha. Bu nasıl bir olaydı lan? O ona nanik yaptı, geri arabaya bindi. <laughs> Oğlum ne oluyor? Normal adam yok mu lan memlekette? Amcacım sen de gir. Nere baksam gözlerim seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına kurban oldum. Bir devir bitti, kabul edelim. Niye bunu görmezden gelelim? Ben dım baktın.
Bir devir bitti, kabul edelim. Şunu geçmem lazım, kokuyor. Beni sana kim unutturuyor? Bir devir bitti, kabul edelim. Niye bunu görmezden gelelim? Hadi söyle biz de bilelim. Hakim unutturuyor. Bir devir bitti. Hmm. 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 Kopuyor. Alıştın al, gidersen git. Ha? Wow. Happy go.
Abi. Nami. Wow. Abi bu. Oğlum ne güzel kızlar otostop çekiyordu. Motorcular onları alıyordu. Lan nerede o günler? Bize niye gelmiyor aga? <laughs> Lan bize niye gelmiyor? Aha. Yapayım mı lan? Yapayım mı? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Bırakayım mı? <laughs> Olmuyor lan. <laughs> Yalnız onu söyledikten sonra <laughs> böyle bir şey yaşamam. E, bir devir bitti, kabul edelim. Yeni bunu görmezden gelelim. Hadi söyle biz de bilelim. Bas be! Kabul edelim. Niye bunu görmezden gelelim? Hadi söyle biz de bilelim. Beni sana kim unutturur? Böyle bir çıkma şekli yok ya. Hayır bitti kabul. Bak hız yapınca abi o risk geliyor ya. Vallahi geliyor bak. Normal gittiğimde hiçbir şey yoktu. Hani söyle biz de bilelim. Beni sana kim konutturuyor? Sana kim unutturuyor? Aa. Uh! Ne oluyor lan?
O ne oldu la?
Kaza yapmış.
Ha?
Adam yaralı.
Yaralı mı?
Hastaneye gitti.
Hele elle, kamera sıcak mı? Şurayı elle, şurayı. Sıcak mı?
Yok.
Bilmiyorum.
Hmm.